Bu bayrak niye var peki?
Hani şehidimiz var.
Şehidimiz var. Evet.
Bu yıl dört seneye bastı. Ha, yolu pek uzakta ya. Bir gitsek de mezarını bir koklasam. İşiniz acele diyor. Acele.
Oraya ziyaret mi etmek istiyorsun? Ne için?
Orada şehidim var orada kuzum. Mezarını kokulayıp geleceğim. Gidemedim, kaç senedir gidemedim. Acaba bir gidebilir miyiz? Bu an olmazsa bir şiiliğinizde gelir de gider miyiz?
Mezarlığa gitmeyi çok mu istiyorsun diyorum.
Çok istiyorum kuzum. Hamza, bebeğim yavrumuzun adı, evlenmediydi daha. Gidip bir mezarı kokulayıp kuzumu, anasını, babasını görüp gelmek çok istiyorum.
Hadi götürelim. Hadi götürüyoruz seni.
Hayır. Ben mecik uzak, pek yakın değil.
Olsun. Senin canı sağ olsun. Dünyanın büyücü olsa yine götürürüm.
İnşallah oldu kuzularım da.
Hadi binin.
Kuzum, kurbanlar olurum ben sana bebeğim. Oh, işte kuzum. Sana hiba ettim kuzum. Bayrak altına biz alın inşallah kuzum. Vatan uğruna canını veren kuzum. Vatan sağ olsun, canlarımız sağ olsun, kuzularım sağ olsun. Bebeğim, canım bebeğim. Kurban olurum Allah'ına, canım bebeğim. Oh, ya kuzularım. Bu gördüğüm benim, oh, ya Allah razı olsun kuzu. Hamza, ciğerim Hamza. Hani bize geleceydin kuzu. Gelenece kız hazırlıyordu. Vatan sağ olsun kuzum.